üşüyorum. Bu yalnızlık denen illet üşütüyor yüreğimi. mı terk ediyorum her gece. Kalbinden koparamıyorum seni. Tel tel acıya acıya. Kahrediyor beni sensizlik. Umutlarım Tebrik Gönlüm yıkık Gittikçe esir oluyorum yalnızda Sensiz geçen gecelerin sabahına uyanmak Ne zor Bir bilsen hasretin Bağrımda yara Gözlerin Gözlerime sürgün olmuş yar. Aşk adına ne varsa terk edip gitmiş beni. Yalnızlık yoldaşım olmuş. Üşüyorum, üşüyorum yar. Yalnızlık dedin de sahi, sen de üşürmüşsün geceleri Avutamaz olur musun sen de yüreğini Senin de yanar mı kalbin Uğrar mı sana da yalnızlık Sen de erir misin her gece benim gibi Söylesene yar Dokunur mu sana da bensizlik Üşüyorum ben sensiz. Her gece üşüyorum. Bu yalnızlık ki seni bana yazdıran. Gözlerine bakmadan yazdığım her satır bin ah ediyor şimdi. Sensizle mahkum olmuş yüreğimde bu kaçıncı bitişim. Hasretine bu kaçıncı şiirim dinmiyor sol yanımdaki yokluğunun sızısı. Ben her gece üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum yar.